Evet sevgili izleyenler, hepinize mutlu bir hafta, mutlu, sağlık, afiyet dolu, başarı ve refahın geleceği bir 2023 yılı diliyoruz. İnşallah bu girdiğimiz yeni yıl geçtiğimiz yıldan daha iyi geçer. En iyi duygularla en güzel şeylerin dünya, insanlık ve özelde ülkemiz için gelmesini diliyorum.
2023'ün her şeyden önce Türk milletine hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Biliyorsunuz seçimler de var. Cumhurbaşkanlığı ve milletvekilliği seçimi. 22 sene, 20 senedir iktidarda olan AK Parti'nin 2023'te ve devamında inşallah AK Partisiz bir Türkiye diliyorum.
<laughs> Zaten 2023 geldi biliyorsun, Lozan'ın gizli maddesi, olay yalanı var ya. Onunla ilgili esprileri izliyor musun? Jelibon kaynakları bulunmuş.
İzliyor. Evet. Patladı maalesef, o da patladı.
Evet, artık bundan sonra bol bol gizli petrol yatakları, doğal gaz yatakları bulunacaktır. Benim 2023 yılında en çok merak ettiğim şey bu Lozan'ın gizli maddesi yalanı var ya, onu çok merak ediyorum. 2023'te hangi maddeymiş bu? Açıklanmasını bekliyorum açıkçası. En çok merak ettiğim 2023 yılında bu.
Ama siyasal iktidar bir şeyler daha bulur, uydurur. 2053'ü bulur, 71'i bulur.
Yok yok, tek iktidarla ilgili bir şey de değil. Yıllardır söylenir diye yani bizim çocukluğumuzdan beri belki söylenir.
Ama o dönem daha çoktu biliyorsunuz. Son AKP iktidarında bu daha da fazla gündeme getirildi. İşte 2023'ten sonra Türkiye uçacaktı falan.
Yok yok, ona bir şey demiyorum. O olabilir ama yani benim çocukluğumdan beri de, gençliğimden beri de işte Lozan'ın gizli maddesi var. Yalanı sürekli söylenir. Ben çocukluğumdan beri yani ben 15-16 yaşındaykenden beri böyle bir madde yok aslında.
Ama ben şöyle bir şey, kendi kendime bir söz vermiştim aslında. Ya bir defa da ben sözümden cayayım. Oldu normalde hayatta hiçbir zaman sözümden caymam ama EYT onaylandı biliyorsunuz.
Evet.
Ben Recep Tayyip Erdoğan EYT'yi onaylasın, seçimde oy vereceğim demiştim. Onayladı.
Verirsin artık
Vermeyeceğim. Vermeyeceğim. Hani hep 20 senedir biz kandırıldık. Bir defa da biz kandıralım. Ne olacak?
diyorsun.
Diyorum evet.
Evet.
<laughs> Bunu da öğrenmiş olduk. Tabii ben şahsen vereceğim oyla ilgili hiç böyle bir şeye girmem. Kime verip kime vermeyeceğimi de herkes bilir aşağı yukarı beni izleyenler.
Ben de şuna vereceğim demedim ama AK Parti'ye vermeyeceğim, o kesin.
Hayır, yani benim de kime vermeyeceğimi herkes bilir.
Evet.
Malumu çok da ilan etmenin gereği yok. Evet sevgili izleyenler, aslında biz geçen hafta Hilmi Antalya'ya gelmişti. Program yapabilirdik ama o gün sevgili Ali Orhan Lazaroğlu'nun vefat haberini öğrendik. Burada buluşmuştuk hatta Hilmi ile. Cenazesine gittik. Daha sonra VTV'deki anma törenine gittik. Gerçekten ben çok üzüldüm. Yani Ali Orhan Lazaloğlu'nu severdim. İyiliğini de gördüm. Allah günahını kusurunu örtsün. İyi bir insandı. Mutlaka onun da eksikleri, hataları, yaptığı yanlışlar oldu, olmuştur, olacaktır hepimizin olduğu gibi. Fakat genel itibariyle baktığımız zaman Antalya için, Antalya'daki yanlışlıkları dile getirme noktasında gayret sarf eden bir Anadolu evladıydı. Daha sonra tabii Samsun'dan gelmişti. Aslı Rizeliydi. Memleketine gitti, toprağa verildi. Dediğimiz gibi rahmet diledik. Başta ailesi olmak üzere sevenlerine tekrar ben başsağlığı diliyorum. Antalya için önemli bir isimdi. Antalya için güzel şeyler yapmaya çalışan bir insandı. Yapmaya çalıştığı iyi şeylerle inşallah bundan sonra anılacaktır.
Şimdi Ali Orhan'ı ben ilk gazeteyi kurarken 2008 yılında tesadüf Ali Orhan'ın telefon numarasını buldum. Ve nerede bastıracağımı gazeteyi ondan öğrenmiştim. Ve ondan sonra da Antalya, Kemer'den Antalya'ya taşındıktan sonra da Ali Orhan'la zaman zaman telefonla görüşür, fikir alışverişi yapardım. Her ne kadar yan yana gelemesek de Ali Orhan Antalya basınının duayeniydi bence. Fikir olarak, düşünce olarak belki bazı şeylerde uyuşmayabiliriz ama ben gerçekten değer verdiğim bir insandı. Tabii cenazesine katıldık. VTV'deki programına katıldık. Bir de şu çok dikkatimi çekti. Sosyal medyada paylaşmışlar Ali Orhan'ın son dönemde yaptığı konuşmaları. Vefat etmezden kısa bir süre önce ölümden bahsediyor, Azrail'den bahsediyor. Ya burası da çok garip. Yani insanın demek ki içine doğuyor bazı şeyler.
Evet.
Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Yakınlarına ve basın camiasına başsağlığı diliyorum.
Çok da ani öldü. Yani
Yıllarca düşün, yıllarca Antalya'da basın sektöründe kaldığı halde Düşün, Ali Orhan gibi bir adamı FETÖ'den yargıladılar. Bunu düşündüm ben, çok üzüldüm. Yani Ali Orhan gibi bir adamı Antalya'da FETÖ'cülükle suçladılar, yargıladılar ve beraat etti. Öyle biliyorum. Ve memleketine gitti en sonunda.
Evet.
Yıllarca Antalya'da kaldı basın camiasında ve memleketine gitti. Allah rahmet eylesin. Üzüldüm. Gerçekten üzüldüğüm bir insan.
Çok da ani öldü.
Evet. Çok ani oldu.
Çok da ani öldü.
Evet.
Yani 10 gün 15 gün içinde hastaneye gitti, yattı ve vefat haberini aldık.
Evet. Evet.
Şahsen hani FETÖ konusuna değindim. Ben Ali Orhan'la kanka değildim ama iyiliklerini gördüm zaman zaman. Bir yardıma, bir desteğe ihtiyacım olduğu yerde. Hani belki çalıştığı gazetenin daha kapatıldı ya Antalya Gazetesi. Ondan dolayı olmuş olabilir ama şahsen ben tabii hiç şahit olmadım. Yani öyle bir konuşma geçmedi önceki dönemlerde. Hiç şahit olmadım. Ya şu var, şudur budur. İnsanoğlu bir varmış bir yokmuş.
Evet.
Antalya senin olsa, Türkiye senin olsa, dünya senin olsa neye yarar aslında? Hiçbir anlamı yok. Dönüş ancak Allah'a.
Evet. Evet.
Gerisi yalan dolan fasalya 3 günlük dünyada. Herkes bir şey tutturmuş, hepimiz bir şey tutturmuşuz. Herkes bir hayatta kalma mücadelesi içinde. Herkes bir hesapların peşinde ama hesabı sağlam olan bir tek Allah.
Evet.
Yani ben şahsen sevgili Ali Orhan vefat etti. Bir defa daha bu gerçeği hatırladım ama kötü bir yanımız var insan olarak. Çok çabuk unutuyoruz.
Evet.
Hani ölüm bize, başkalarının ölümü bize ders olmuyor. Biz kendimizi ölmeyecek zannediyoruz ama öyle bir şey yok. Allah bizlere de imanla ölmeyi nasip etsin. Allah günahımızı, kusurumuzu örtsün.
Amin.
Yani ne diyebilirim? Yani ölüm karşısında söylenecek çok bir şey de yok yani.
Valla benim en çok korktuğum olaylardan bir tanesi nedir biliyor musun Hakan abi?
Evet.
Hani iftira olayı var ya. Şimdi yaptığımız meslek hani iddia ediliyor, oydu buydu falan filan birçok haberler yapılıyor, şey yapıyoruz. Normalde ben karıncayı incitmeyen bir adamım. Sen de öylesin. Ama yaptığımız haberlerin asılsız çıkmasından çok korkarım. Yani düşün,
X bir kişi hakkında bir şey söylüyorsun.
3 metre kumaşa sarıp götürüyorlar, toprağın altına gidiyorsun. Hani o kadar hırslarla bilmem ihtiraslarla şununla bununla koşturuyorsun ama aslında yalan, her şey yalan.
Evet.
Yani bir gerçek var öbür taraf.
Yani. Evet, gerçekten üzüldüğümüz bir konuydu. Bunu burada noktalayalım. Tekrar rahmet dileyelim. Şimdi tabii 2022'nin en son ve en flash olayı Muratpaşa Belediyesi'nin klimalarının bakım yapacak kişiler 600 bin liralık klimalarının çalınması, alınması nasıl?
İnan haberi görünce çok güldüm.
Yani adam diyor ki babamın <laughs> vasiyetiydi diyor klimaları alan adam. Yani sevgili izleyenler, trajikomik bir şey. Yani güler misiniz, ağlar mısınız bilemiyorum. Bir belediye düşünün. Klima bakımı için birisiyle anlaşıyor. Adam geliyor, sağlam klimaları söküyor, gidiyor ve sizi 600 bin lira zarara uğratıyor.
Şöyle bir şey de var Hakan abi. Şimdi normalde bir ev kliması değil ki spor salonunun, Süleyman Evcil'den spor salonunun klimaları.
Büyük.
Bu spor salonlarındaki klimalar çok büyük ve detaylı oluyor. Şimdi ama Muratpaşa Belediyesi'ne babamın vasiyeti işte ben bakımını yapmak istiyorum dediği zaman da uyanık belediye de burada uyanıklık yapıyor. Gidip araştırıyor ve sözleşme yapıyor. Ama sözleşme yapsan da adam gitti götürdü bir daha getirmezse de yani bir anlamı yok, cezası yok bu işlerin, yaptırımı yok.
Yani
İlk gördüğüm zaman haberi çok güldüm. Demek ki dedim artık babasının vasiyetini bile şey yaparak
ya babasının öyle vasiyeti olduğuna inanmıyorum.
kılıf uydurdu.
Babasına iftira ediyor. O da çok üzücü bak. Bir insan babasına iftira eder mi?
Çok üzücü.
Yani babasını orada 600 bin liralık klima için bu duruma düşürdü.
Bir de şöyle bir şey var şimdi. Acaba babası gerçekten öldü mü? Yani yani hayatta mı? Ben sağ çıkacağını da düşünüyorum.
Ya o ayrı bir konu. O ayrı bir konu. Tabii şimdi insanların buna cüret edebilmesinin altında şu yatıyor. Demek ki ceza yasalarımız
Evet.
düşündüğümüz kadar caydırıcı ve etkili değil ki bu insanlar böyle şeyler hem de koskoca bir Muratpaşa Belediyesi'ni dolandırmak gibi bir şeye tevessül edebiliyorlar.
Şimdi abi şöyle şimdi evine hırsız girdi. Varsayalım altınların hepsini çaldı.
Evet.
Bir ay sonra veya bir hafta sonra hırsız yakalandı.
Evet. Evet.
Yakalanırsa eğer hırsız yakalanırsa şey yok.
Evet.
Ben parayı harcadım derse parayı alma gibi bir şey yok. Normal cezası yasal ya bir şey de yoksa alamıyorlar zaten.
Ödeyeceğim der, ödeyeceğim der.
Hiçbir şey gidiyor.
Yani işte maalesef.
Cezası yok. Hiçbir cezası yok maalesef.
Yani maalesef. Mesela ilginç bir haber. Üçüncü karısını öldürmüş adam. Okudun mu o haberi?
Dikkatimi çekmedi.
Tutuklandı. İlk karısını adam öldürüyor. 84'te ilk karısını öldürüyor.
Evet.
Daha sonra ikinci karısını öldürüyor 2000 küsurda. Ondan sonra 2019'da Covid'den çıkıyor.
Evet.
Bir kadınla imam nikahıyla işte evleniyor. İmam nikahıyla birlikte oluyor. O kadını da boğarak öldürüyor.
Benim anlamadığım hani iki kişiyi öldü, üçüncü kişiyi öldürdü. 84, 94, 2004, 2014, yani 38 yıla 3 cinayet sığdırıyor bir adam dışarıda.
Ben karşılaştım biliyor musun aynısıyla? Karısı değil ama ben Kepez cezaevinde yatarken bir tane yaşlı amca vardı.
Evet.
Tabii şeyde 80'lerde cinayet işlemiş. Rahşan affıyla çıkmış. Sonra bir cinayet daha işlemiş çıktıktan sonra. Diğer afla çıkmış. Şimdi üçüncüsünü de işlemiş. Cezaevinde yatıyor. Yaşlı kalp rahatsızlığı var. Bir ara cezaevi savcısı ziyarete geldi koğuşa. İşte sıraya geçtik, soruyor. Adam diyor ki ne olur beni çıkarın diyor. Amca sen niye çıkarayım? Zaten üç kişi öldürmüşsün, çıkaracağım. Ya sen öldürecekler ya sen birini daha öldüreceksin.
Ya sen?
Adam zaten diyor çıkayım, bir iki kişi daha var öldürülecek diyor adam. Ya düşün, o yaşa gelmiş 70 küsür yaşında.
Allah Allah. Hala aklı cinayette.
Adam ya çıkayım, bir iki kişi daha var planımda diyor, onları öldüreceğim diyor. Yani düşün.
Ben bu insanları da anlamıyorum.
Evet. Aynen.
Şimdi Hilmi, dün sosyal medyada sen de paylaştın. Akdeniz Üniversitesi Rektörü Özlenen Özkan'ın milletvekili adayı olmak için istifa edeceği iddiaları var. Tabii bunu çok yakın olmadığımız için Sayın Rektör'e doğrulatma imkanımız olmadı. Fakat tabii önemli bir iddia, olabilirliği olan bir iddia. Çünkü neyi biliyoruz? Ömer Özkan'ın Cumhurbaşkanı ile olan yakın ilişkilerini biliyoruz. Hatta geçtiğimiz gün bir kaynak temin ettiğini duyurmuştu Sayın Cumhurbaşkanı'ndan.
Hatta Binali Yıldırım kaza geçirdiği zaman Ankara'ya götürdüler. Ankara mı İstanbul mu, o ameliyatını Ömer Özkan yaptı.
Evet, evet. Yani çok yakın ilişkileri olduğu biliniyor. Bu ilişkiler nedeniyle de zaten Özlenen Özkan'ın rektör yapıldığı hep konuşuluyor.
Evet.
Yani gündemde olan, Antalya gündeminde konuşulan şeyler. Bu haberi duydum ben. Açıkçası Özlenen Özkan'ın milletvekili adayı olması uzak bir ihtimal değildir. Milletvekili adayı da yapılabilir. Büyükşehir Belediye Başkanı adayı da yapılabilir. Her şey olabilir diye düşünüyorum. Ama şu var, Özlenen Özkan'ın tıp fakültesini bir kenara koyarak Akdeniz Üniversitesi'ne ne verdiğini oturup bir sorgulamamız lazım. Bence hiçbir şey vermedi. Akdeniz Üniversitesi'nde dar bir grup orada kendine menfaat sağladı. Buna göz yumduğunu düşünüyorum ben. Niye böyle düşünüyorum? Birçok soru sorduk çünkü kurulan şirketlerle ilgili, bilişim şirketleriyle ilgili. Dedik ki bakın böyle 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 iddialar var diye Sayın Özlenen Özkan'a sorduk. Değil mi defalarca?
Evet, sonra.
Ki bunlar haber de yapıldı. Özlenen Özkan bunların hiçbirine cevap vermedi. Bize cevap vermesi gerekmiyordu. En azından çıkıp böyle böyle iddialar var demesi lazımdı. Ama hiçbirine çıkıp cevap vermedi. Tabi böyle olunca da sükut ikrardan gelir düşüncesi içinde. Ben bunları söylüyorum. Milletvekili olabilir mi? Olabilir. Belediye başkanı olabilir mi? Olabilir. Ama Akdeniz Üniversitesi'nde hiçbir iz bırakmadan gidecek bir rektör.
Tabii benim bir kaynağım geçtiğimiz gün aradı beni. Özlenen Özkan'ın Cuma gün AK Parti'den milletvekili adayı olmak için istifa edeceğini söyledi. Dedim doğruluk derecesi nedir? Valla üniversitede bu konuşuluyor dedi. Yakın kaynaklarda bu konuşuluyor. Hatta ben de sosyal medya hesabımdan paylaştım. Dediğiniz gibi Özlenen Özkan üniversiteye geldi. Hiçbir iz bırakmadan, aslında çok büyük izler bıraktı. Çünkü o kadar iddialar var. Hepsini tabii negatif izler bıraktı.
Negatif izler bıraktı.
Hani profesör doktor olması hasebiyle o kadar sorular sorduk. Bizi ciddiye almıyorsanız bir başkasına konuşun ya da basın açıklaması yapın diye de sorduk ama hiçbirisi de cevap
Hatta haber de oldu gazetede. Biz de sorduk yani.
vermedi.
Mesela rektör yardımcı kurdu şirketleri sorduk, yaptıkları işleri sorduk.
Evet.
Pek çok şey sorduk yani. Maalesef hiçbirine ama hiçbirine cevap alamadık. Dursun Gündoğdu'dan da cevap alamadık. Onu da hatırlatayım hemen yeri gelmişken. Dursun Gündoğdu da biliyorsunuz bir zamanlar Özlenen Özkan'a vuruyordu. Rektörlüğe, üniversite yönetimine vuruyordu. Sonra kanka olmuşlardı. Dedik ki üniversite bağlı kuruluşların herhangi birisiyle bir ilişkiniz var mı? Ticari bir ilişkiniz var mı diye sorduk.
Evet.
Ona da cevap gelmedi ve hala o da Özlenen Özkan güzellemesi yapmaya devam ediyor.
Olduğu da ortaya çıktı. Yani oğlunun işe yerleştirildiği. Fakat son günlerde Muhittin Böceğe de dokunmuyor. Acaba şeydeki Lara sahilindeki yeri halletti mi?
Onu bilemiyorum.
Yani gazetecilik öyle. Şimdi duayen isim, işte Hürriyet Gazetesi'nde bölge temsilciliği yapmış birisi. Şimdi böyle bir ismi biz örnek almamız lazım. Eğer gazetecilik böyle yapılıyorsa biz de her önüne gelene vuralım. İşleri hallettikten sonra jiplere binelim. İş yerleri açalım. Paraya para demeyelim. Ne güzel gazetecilik.
Evet.
Geçmişte de söyledim ama Cevat Alp abimiz canlı yayında söylemişti. Antalya'ya geldiği zaman bisikleti yoktu. Bisikleti bile yoktu.
Aksu TV'de söylemişti, evet.
Bisikleti falan yoktu demişti. Biz hala otobüslerde geziyoruz. Antalya kartımız var.
Evet.
Sağ olsun Büyükşehir onayladı. Basından bugün yenileteceğim, onaylatacağım.
Yenilettin mi? Evet.
Yani otobüslerde geziyoruz. Bize de bu işin meslek sırrını öğretirse Dursun abimiz, biz de aynı yolu izleriz.
Evet. Evet, böylece 2023'ün ilk programı Alanya ve Kemer'le ilgili söyleyeceğim bir şey var mı İlmi?
Abi söylenecek o kadar şey var ki.
Evet.
Kemer'de arazi vurgunları devam. Yol vermeye devam. Meşhur bir skandallara, haberlere konu olan WC vardı. Sonunda kaymakamlık kaldırtmış WC'yi.
Evet.
Tabii sezon bitti. Sezon bittikten sonra da Kaldırıldı. Sezon başlayacağında tekrar konur. Zaten sezonda o kadar haber yaptık. Hiç dokunan olmadı. Sezon bitince Nadas'a kaldırmışlar. Ama bu defa da büfe ile ilgili, büfenin veriliş tarzı ile ilgili, kimin kime ne kadar para verdiği ile ilgili olay yargıya gitmiş. Öyle geldi bana iddia ama önümüzdeki günlerde ona da bakarız. Alanya dedin. Alanya'ya da yine girmek istiyorum madem kısa kısa gireceksek.
Evet.
Şimdi normalde özel günlerde, yılbaşında, bayramlarda, özel günlerde trafik denetimi yapan memurları kim denetler? Vali ya da bölgenin belediye başkanı, büyükşehir belediye başkanı gider çalışan güvenlik kuvvetlerine kolaylıklar diler. Yılbaşını kutlar, bayramını kutlar, görev başında çiçek verir, bir şeyler olur. Şimdi <laughs> Alanya'da akıllara zarar bir belediye başkanı adayı var. Yozgatlı Mehmet, eski ATSO başkanı. Eski de artık koltuğu da kalmadı. Ortada dolaşıp duruyor. Yılbaşı gecesi çıkmış. Belediye başkanı normal güvenlik kuvvetlerini geziyor. Yeni yıllarını tebrik ediyor eşiyle birlikte, personeliyle birlikte. Yozgatlı Mehmet çıkmış otobanda güvenlik güçlerinin yılbaşını kutluyor. Yani inan var ya gülmekten yıkıldım kendi kendime.
Şey gibi ya hani böyle solcular bunu çok yapar biliyor musun? Hep muhalefette kaldıkları için gölge kabine kurarlardı ya.
Evet.
Atıyorum. Gerçek Maliye Bakanı işte Nebati ama gölge Maliye Bakanı Hilmi Şahin hani kurarlardı ya.
Evet.
Onun gibi bir şey yani gerçek <laughs> başkan var bir de gölge başkan var yani.
Şimdi rahmetli Levent Kırcı hayatta olsaydı belki bir skecini falan yapardı, güzel bir şeyler çıkardı. Ya da rahmetli Kemal Sunal hayatta olsaydı, onun biliyorsun o Şaban filmleriyle ilgili meşhur konuları işlediği konular var. Yani tam filmlere konu olabilecek, komedi filmi çekilebilecek şeylere imza atıyor. Allah akıl fikir versin. Biz adayım diyor,
Kesin aday mı Alanya'ya? Belki Yozgat'a aday olur. Yozgatlı demedi mi?
partisi de yok. Şu anda koltuğu da kalmadı.
Yozgatlı demediniz mi siz?
Yozgatlı ama Yozgatlıyım demiyor. Utanıyor herhalde Yozgatlı olmaktan. Yozgatlı olduğunu gizliyor millete.
Ama bir şey söyleyeyim bakın ben samimi söyleyeyim. Ben Mehmet Şahin tipi siyasetçileri şöyle seviyorum. <clears throat> Gerçekten 7-24 çalışıyor. Böyle kendini adıyor. Bunu samimi söylüyorum bak. Adam çalışıyor bak düşünsene. Sadece seçim zamanı değil, ne zaman da bu adam çalışıyor. Yani ben belediye başkanı aday olmayı düşünsem Mehmet Bey'in yaptığı aklıma gelmez. Yapmam yani. Sen yapar mısın?
Abi biz 90'lı yıllarda liseye giderken Alanya'da meşhur Hasan Özcan'dı galiba, başkan diye foterli, kravatlı, yakasında kırmızı çiçeği olan bir belediye başkanımız vardı.
Evet.
Meşhur gönüllerin başkanı diye. Şimdi biz lise öğrencileri hep gördüğümüz zaman başkan, başkan, başkan hep çevresine toplanırdık. Hatta foterini falan arada almaya çalışırdık falan. Hiç kızmazdı. Şimdi bu da Onun en azından bir albenisi vardı, bir çevresi vardı, bir seveni vardı. Şimdi Mehmet Şahin dediğimiz adam parasıyla çevresinde birkaç kişi toplayıp yani kendine kendi yazıyor, kendi oynuyor. Ne yapmaya çalıştığını da hiç kimse bilmiyor. Mesela yaylaya bir tane ambulans aldığını söylüyor. Her gün reklamını yaptırıyor. Köylü kadınları konuşturuyor. İşte Allah razı olsun, işte buraya şey yaptı. Ambulans getirdi falan diye. Ama öbür tarafta Adem Murat Yücel yayla yollarına sıcak asfalt yaptı. Yaylaya sağlık ocağı yaptırdı. İnan haberini bile yaptırmadı adam.
Evet.
Yani aradaki kalite farkı ortaya çıkıyor yani.
Ama şu var ya, tabii şimdi Adem Murat Yücel de cebinden yaptırmadı. Babasının evinden getirip yaptırmadı.
Ya şöyle bir şey.
Özür dilerim, belediyenin imkanıyla yaptırdı. Şimdi Mehmet Bey de bu kadar şey yapma yani, Yozgatlı Mehmet Bey. Yani o da cebinden yapıyor. Şimdi arada fark var.
Abi evet.
Biri cebinden yapıyor. Biri yerel imkanları, devletin imkanlarını kullanarak yapıyor.
Ya beni Adem Murat Yücel de sevmez zaten. Ona da arada dokunuyoruz. Ben Adem Murat Yücel'i savunduğum için demiyorum.
Evet.
Şimdi Adem Murat Yücel de onları yaptırmış. Geçen hafta bir sosyal medya hesaptan birileri paylaşmış. Şimdi Mehmet Şahin ambulans alıyor. Her gün reklamını yaptırıyor. Öbür tarafta adam sağlık ocağı yapmış, yayla yollarını yapmış. İnan basın bülteni bile yayınlamıyor.
Ama ne diyorum ben işte, biri cebinden yapmış, biri belediyenin imkanlarıyla yapmış.
Öyle bir şey var. Evet.
Onun için olabilir mi diyorum.
İnşallah, inşallah, inşallah öyledir.
Evet.
İnşallah öyledir.
Durum bu sevgili izleyenler. İnşallah önümüzdeki hafta yine buluşuruz. Allah nasip ederse oturur konuşuruz. Bizi izleme nezaketi gösterdiğiniz için teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Haftaya görüşmek üzere.